Bu kez anketimizin konusu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı. Genel Başkan olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu mu, Özgür Özel'i mi yoksa Muharrem İnce'yi mi görmek istersiniz diye soracağız. Bakalım ne diyecekler.
Üç ismi üçü de sakat. Hangi birine diyeceğiz yani? Kılıçdaroğlu PKK ile kucak kucağa giden bir adam. Özgür Özel hırsızları bu yine kamufle etmeye çalışan bir adam. Gelelim şimdi Yalovalı'ya. Hadi Yalovalı'ya gelsen gene bir cesur bu adam. Cumhurbaşkanlığında olan bir hepsinden bir iyi o şey aldı yani o adam. Ama öbürlerine de bir şey.
Muharrem İnce mi diyorsunuz?
Muharrem İnce diyorum yani. Bunlar sakat. Ne diyorum ben sana? Biri PKK'cı, biri hırsız gayrıcı. Biz kime ne diyeceğiz şimdi? Ha Muharrem İnce'nin öyle bir şeyini görmedim adamın, bir şey diyemem.
Vallahi ben Kemal Kılıçdaroğlu'yu tutuyordum seçime kadar ama işte onun işi artık bitti. Lütfen de rahat bıraksın Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Özgür Özel'le devam edelim. Buradan da İmamoğlu'na selamlar. İnşallah çıkarsın. Biliyoruz suçsuz olduğunu. İnşallah çıkarsın yakında.
Gurbetçi miyiz?
Gurbetçiyiz.
Nereden geldik?
Hamburg'dan.
Nasıl buluyorsunuz Türkiye'nin şu anki durumunu?
Güzel bulmuyorum. Yani ülkenin gittiği yön bence çok yanlış. Zaten 20 senedir yanlış. Böyle devam ediyor. Böyle de devam edemez yani.
Özgür Özel görürüz.
Şu anda başarılı olan Özgür Özel'i görmek isteriz. Çalışıyor. En azından halkına iç içe.
Muharrem İnce olmalı kesinlikle. Daha genç, bir de sonuçta bir öğretmenlik geçmişi olan, gençlere hitap edebileceğini düşündüğüm bir insan.
Ben de Muharrem İnce derim. Yani bana göre daha sempatisi hoş gelen Muharrem İnce ve yani gençlere daha çok hitap edebilecek kişi Muharrem İnce'dir yani.
Valla siyasetten biz bıktık. Kim ki iyiyse o geçsin. Her şey berbat. Herkes cebine çalışıyor.
Kılıçdaroğlu olsun gene. Özgür de neydi o? O HDP'nin yanında. O AK Partili. 91 yaşımdayım. Hepsinin yaptığını gördüm. Açmamadılar. Yaramaz ama gene o olsun. <laughs> Onda neydi? Etik ağzı. HDP'nin yanındasın. Sen kimsin lan? Elbiseyi öğrendi. Kravatı öğrendi. Adi. O köpek o. <laughs> Kılıçdaroğlu'na Erdoğan bir para cezası veriyor. 200 lira bilirsin. Öyle öyle idare ediyordu. O köpek. Adaylık koyuyor. Lan seni kim yapar reis cumhurbaşkanı? Amerika'ya satar memleketi. Cumhurbaşkanı adaylığına Ekrem İmamoğlu. Ne İmamoğlu bu? Lazoğlu. Soy ismi İmamoğlu. 560 milyar dolandırıyor. Ben buna imza. Git dedim, benim imzam değerlidir. Vermem. Ben eğri yola gittim. Beni niye alma yola içer? Suçu var kalıyor değil mi? Bunlar bir mehirdi. Bunlar memleketi kötüye götür. Ne demek 560 lira? 100 tane adam var çetesi.
Ben Kılıçdaroğlu derdim. Türkiye'de bir genel müdürlük yapmış. Her şeyi bilen bir kişi. Oturaklı diğerlerine nazaran.
Vallahi Özgür Özel'i görmek istemem. Kılıçdaroğlu da eskidi. Muharrem İnce'yi denemek isterim.
Aynen, ben de ona katılıyorum.
Muharrem İnce.
Diğerleri eskidi. Şey de yapamıyor gibi görüyor ben. Özgür Özel. Ben beğenmiyorum pek konuşmalarını vesaire gibi böyle.
Kemal Kılıçdaroğlu asla.
Kim peki olsun?
Mevcut.
Özgür Özel devam diyor.
Evet.
Özgür.
Neden?
Ya
Neden mi? Şimdi Türkiye böyle çift kişilikli kişilerin yüzünden ha bu hale geldi. Şimdiye kadar hep proje insanlar yönetti. Halen öyle. Bu proje insanların yüzüne, Türkiye'nin ağzına tükürdüler.
Özgür Özel tabii ki. Çünkü Muharrem Özel zikzak yapan, forum atan bir tip. Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu şu anda AKP'nin kayığına binmiş, partiyi kayyuma teslim etmem diye ikilik yaratan bir insan. Ben onun öyle olduğunu bilmiyordum aslında. Çok tutarlı, dürüst biri olarak biliyordum. Evet dürüsttür ama şu anda CHP'ye hareketleriyle zarar veriyor. AK Parti'nin düzenine alet oluyor şu anda. Kumpasına alet oluyor kısacası. Evet, Özgür Özel şu anda genç ve atak, çok da zeki bir insan. Hazır cevap, lider olarak şu anda götürüyor.
Hiçbirisi değil.
Sizin aklınızda bir isim var mı?
Yok. İşlerinde kendileri depişiyorlar. Kendi kendilerine depişiyorlar. Kendi kendilerine şey yapıyorlar. Bunlar muhalefet bulamayınca, yani güçlü birinden sonra iktidarda muhalefetlik yapamayıp kendi iş şeylerinde Ahmet'e Mehmet'e çamur atmak, birbirlerine iş yapmak. CHP'nin huyu bu kızım. Yok, hiçbirinde desteklemiyorum. Oradan oraya, oradan oradan oradan. Niye bıraktın gittin de geriye geldiğinden sonra? İstanbul'da belediye başkanlığı yapanından sonra neydi o bir tane şeyli Tunceli Erzincanlı. O da aynı öyle. Fırıldakların birisinden sonra. Nerede menfaat orada şimdi. Kendileri bu tam milletvekili seçilemeyecekken seçilmek için oraya geliyorlar.
Özgür Özel kesinlikle.
Neden?
Seviyorum. Ötekinden bir şey kazanamadık. Ben parti üyesiyim.
Kılıçdaroğlu gerekeni yaptı zaten. Bir türlü bir şey yapamadı. Yapıştı koltukta kaldı. Özgür Özel istiyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu. Hiçbiri. Ya Muharrem İnce kendisi parti kurdu. Neden hala da Cumhuriyet Halk Partisi anlamıyorum yani. Kendi ilerlese belki Muharrem İnce diyebilirim.
Kılıçdaroğlu'nu görmek isteriz.
Özgür Özel.
Muharrem olsun. En azından hemşerim. Ama o Kılıçdaroğlu, o gelmesin sakın. Hatta hemen ölsün.
Hiçbirisini de görmek istemem. Yani şey yok, toplumda karşılıkları yok, açık söyleyeyim yani. Tayyip Erdoğan olduğu müddetçe bunların şansı yok. Benim aklımdaki sistem yani. Sistem kurulmuş. Yani ben okumasını severim. Bu basında tam şey vermiyor detayları. Kapalı kapılar arkasında yapılan pazarlıkları herkes şeyini oynuyor, rolünü. Anlatabildim mi? Yani bugün dün alıp birbirine yerden yere vuranları görüyorsun. Bir şimdi kanka oldular, doğru mu? Onun için yani ben şey etmiyorum, itibar etmiyorum yani. O olsa da bu olsa da yani. Bize bizden başka kimsenin faydası yok. Bugün soruyorum size, 25 yıllık prim yatırıyor, 14 bin lira maaş alıyor. Bir dönem milletvekili yapılıyor, 140 bin lira maaş alıyor. Hani adalet? Bu mu adalet? Onlar parmak kaldırmadı mı? Kime güveneceksin yani?
Özgür Bey iyi gidiyor. Kemal Bey miadını doldurdu. Az çekilmesi gerekiyor köşesine. 2010'da geldi. Sene 2025. 15 yıl memlekete hiçbir faydası olmadı. Ben bir sosyal demokrat olarak bunları söylüyorum. Evet, ben geçmişte Muharrem Bey'i de beğendim, beğenirdim ama ya o da yaşlandı artık. Genç, dinamik, vatanını, milletin insanını seven insanlara ihtiyaç var ülkenin. Malum ülkenin durumu. İnşallah Ekrem Bey de çıkar.
Hiç fark etmez. Hangisi olursa.
Muharrem İnce.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Daha dinamik,
Daha zeki, daha akıllı.
Özgür, Özgür. Partiyi daha yeni toparladı. İnşallah olur.
Kılıçdaroğlu.
Tercih.
Kılıçdaroğlu'nu görmek istiyor.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden?
Onu daha seviyorum.
Bayram olursa daha iyi olur.
Neden Muharrem İnce peki?
Sevdiğimiz bir insan.
Özgür Özel. Özgür Özel.
Neden?
Şu ana kadar aktif politika izlediğini gözlemliyorum o yüzden.
Özgür Özel diyorum. Gençleşmekte fayda var.
Daha genç olsun.
Tabii tabii gençlere kalsın yani. Ümidimiz sizlersiniz yani. Bu şeyi, Cumhuriyet'in devamını siz sağlayacaksınız. Ben sağlamayacağım herhalde artık bu yaştan sonra.
Özgür Özel daha genç, daha aktif, daha dinamik.
Valla ben Kemal Bey'i tercih ediyordum. O biraz daha siyaseti ağır basıyordu.
Özel tabii.
Neden?
Başka kimden olacak? Kimse yok ki. Kemal ayrıldı ya.
Muharrem İnce. O daha akıllı bir insan. O yüzden.
Niye değişiyor ki? Aynı devam etsin.
Özgür Özel.
Tabii.
Kemal Kılıçdaroğlu olsun genel başkan yani.
Özgür Özel.
Kılıçdaroğlu dedi. Gelsin gene, o epey durdu. Ötekiler pek beceremiyor gibi.
Evet.
Siz de mi Özgür?
Evet, evet.
Bu kez anketimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında hangi lideri görmek istersiniz diye vatandaşa sorduk. 20 olunca anketimiz tamamlanacaktı. 20'yi tamamlayan kişi de Özgür Özel oldu. Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu ise onar oy aldı.